JACK A beş E A M H makine modelimizde panel tanıtımı ve makine kullanımı. Öncelikle tuş takımından başlıyoruz. Zikzak tuşumuz en alttaki. Bu zikzak atmamıza yarıyor. Tek adım vuruş tuşumuz var burada. Bir kere bastığımız zaman makinemiz tek adım atar. Yarım adım atar. Burada bir bölü iki sık dikiş, yarım adım dikişi olarak da geçer. Burada ışık seviyesini ayarlayabilmemiz için düğmeye bir kere basmamız yeterlidir. Adım ayarı, buradan artı ve eksi tuşlarıyla adım ayarımızı ayar arttırıp azaltabiliyoruz. İş ortasındayken ayak yüksekliği, buradan değerimizi yükselttikten sonra ondan sonra düşürdükten sonra ayak yüksekliğini görebilirsiniz. Eğer iş sonunda da ayak yüksekliğini arttırıp azaltmak istiyorsanız eğer P tuşuna basılı tutup ekrandan P yüz yetmiş dördüncü parametreye gelerek karşısındaki değeri istediğiniz gibi yükseltip arttırabilirsiniz. Ardından hafızaya almak için tekrar P'ye basıp ana sayfaya gelebilirsiniz. Ekranımızda giriş ve çıkış zikzaklarımız bulunuyor. A B giriş zikzak, C B çıkış zikzaklarımız. Dikiş seçenekleri tuşumuz var. Bir kere bastığımız zaman makinemiz W dikiş. Bir kere daha bastığımız zaman köşe dönme özellikli çoklu dikiş. Bir kere daha bastığımız zaman sabit dikiş moduna geçer. İğne aşağı, iğne yukarı tuşumuz bulunuyor. Makas tuşumuz. Ayak tuşumuza bir kere bastığımız zaman makinemiz ayağa kaldıracaktır. Bir kere daha bastığımız zaman makinemiz tam köşe döneceğimiz zaman işin ortasındayken ayak kendisi kaldıracaktır otomatik. Bir kere daha bastığımız zaman hem makineyi kendi isteğimizle kaldırabiliyoruz, hem iş ortasında hem de iş sonunda makinemiz kendi kendine ayağa kaldıracaktır. Tekrar bastığımız zaman sadece iş ortasında ayağa kaldırır. Bir kere daha bastığımız zaman normal ayağa kaldırma sistemi devreye girer. Sesli hatırlatma komutu tuşumuz bulunuyor yukarıda. Burada başta ve sonda sık dikiş olarak bastığımız zaman başta sık dikiş, sonda sık dikiş ve başta ve sonda sık dikiş yapar makinemiz. Burada elektronik tans wiper'ımız bulunuyor. Bir kere bastığımız zaman wiper'ımız devre dışı kalıyor. Bir kere daha bastığımız zaman Burada bir kere bastığımız zaman desen dikişe giriyoruz. Desen dikişe bir daha bastığımız zaman ekranda desen dikiş ayar değerleri bulunuyor. Buradan kendiniz değerini yükseltip düşürebilirsiniz. Bir kere daha bastığımız zaman iş sayma moduna girer. İş sayma modundan çıkmak için tekrar dikiş seçenekleri tuşuna basmanız yeterlidir. Ekranda sağa sola ok işaretleri bulunuyor. Buradan giriş ve çıkış zikzak sayılarını artı eksi tuşlarıyla yükseltip düşürebilirsiniz. Kaydetmek için tekrar P'ye basıp hafızaya alırsınız.